Evet çocuklar, bugün ondalık gösterimlerde çarpma ve bölme yapacağız. Hem de kısa yoldan 10, 100, 1000 ile çarpma, 10, 100, 1000 ile bölme yapacağız. Şimdi bir soralım Yusuf'a, bakalım neymiş kısa yoldan çarpmanın taktiği.
Hocam hani kaç tane o çarpanda kaç tane sıfır varsa virgülü o kadar sağ tarafa kaydırıyoruz.
Güzel. Yani çarptığımız sayı 10, 100, 1000 ise virgülü direkt sağa kaydırarak, sıfır sayısı kadar sağa kaydırarak kısa yoldan bir sonuç elde edebiliriz.
Ilgaz, yüzle çarpınca ne yapıyoruz?
100'e çarpınca 100'ün iki sıfırını siliyoruz. 2 tane de virgülü kaydırıyoruz sağa doğru.
Sağa doğru. Güzel, aferin.
Takımlar hazır mısınız? İkinci sütun başlıyor. Başla. Yapan arkadakine veriyor. Bir tane bir grup verdi, ikinci grup verdi, üçüncü grup verdi, dördüncü gruptayız. Hadi bakalım.
Bu etkinlikte neler öğrendik?
Bu etkinlikte ondalık gösterimlerde on ve onun katlarını kısa yoldan çarpma ve bölmeyi öğrendik.